Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, gördüğünüz gibi şahane duruyor. Birçok örgüde kullanabilirsiniz. Erkek örgülerinde, bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde birçok yerde kullanabileceğiniz oldukça şık ve gösterişli bir model. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Ben bu modelim için cilveli lastik modelini uyguladım. Sizler dilediğiniz başka bir lastik modelini uygulayabilirsiniz. Bu modelim on bir ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar on bir ve on birin katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra iki bir kenar için, iki de diğer kenar için toplamda dört tane ilmek de ekstradan atıyoruz. Modelimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. İlk olarak ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. on bir ilmek ve katları demiştim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane modelim için attım. iki bir kenar, iki bir kenar için de atacağım model için dört tane yani bir, iki, üç, dört. iki tane de kenarlar için bir, iki. Bu şekilde ilmeklerimizi attık. Buraya bir düğüm atıyorum. Dönüyorum. Burası örgümün ters yüzü burada. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak öreceğim. Ön yüzde modelimi uygulamaya başlayacağım. Sizler de dilediğiniz bir lastik modeli yaptıktan sonra ön yüze gelip ön yüzde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde hepsini ters olarak örüyorum.
Evet. Hepsini ters olarak ördük. Döndük ve ön yüze geldik. Evet, ön yüzde modelimizi uygulamaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane ters örüyorum. bir, iki. Bu iki tane tersimizi modelimize katmıyoruz. Bu iki tane ters bu şekilde ilerliyor gidiyor. Ekstradan attığımız dört ilmeğimizin ikisini bu kenar için bu şekilde ilerletiyoruz. Daha sonra modelime başlıyorum. Modelim için on tane ilmek ters olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ters ördüm, bir tane düz örüyorum. Daha sonra ikinci modele başlarken de aynı şekilde on ters bir düz, on ters bir düz olacak şekilde ilk sıramızı kuruyoruz. Daha sonra diğer kenar içinde attığımız iki tane ilmeğimiz vardı fazladan. Bunu da ters olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Arka yüzde kaydırma işlemine başlıyoruz. Sağ taraf ön yüzde sağ tarafa denk geliyor. Arka yüzde sol tarafa doğru denk geliyor. Bu şekilde kaydırma işlemini hem arkada hem önde uygulayacağız. Evet, arka yüzde kenar ilmeğimi örüyorum. Ördükten sonra burada iki tane düzüm var. Bu iki düzümü örüyorum. bir, iki. Bu iki ilmeğimiz önde ve arkada sabit olarak ilerliyor. Bunlarda hiçbir işlem yapmıyoruz. Daha sonra buraya geldiğimizde önde bir tane düz örmüştük. Arka yüzde ters olarak denk geliyor. Buradaki düz olan ilmeğim ve ters olan ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Tersi arkadan alıyorum. Düzü önden alıyorum. Daha sonra şişime takıp bu ikisini de ters olarak örüyorum. İki ilmeğimi de ters olarak örüyoruz. Değiştirdiğimiz ilmeklerimizi. Daha sonra buradaki kalan ilmeklerimi de hepsini düz olarak örüyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Hepsini düz olarak ilerliyoruz. Bir kenar ilmeğimiz. Evet, döndük, tekrar ön yüzdeyiz. Sağ tarafa doğru kaydıracağız. Burada kesme yap, ilmeklerimizin yerini değiştirmiştik. Bu, burada aynı şekilde değiştireceğiz. Buraya kadar olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde hiçbir işlem yapmıyorum. İlmeklerimi değiştirdiğim yere kadar ters olarak örüyorum.
Evet, ilmeğimi değiştirdim, yere geldim. Gördüğünüz gibi bir tane tersimi bıraktım. Bir düzle bir tersin yerini değiştirip düzümü düz, tersimi ters olarak örüyorum. Burada da bir düz. Bu şekilde burada da ilmeklerimin yerlerini değiştirdim. Bu kenarda da iki tersim var. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar arka yüzde. Kenar ilmeğim ve iki düzümü örüyorum. Daha sonra ilmeklerimizin yerlerini değiştireceğiz. Düz olanla ters olanı değiştiriyorum. Düz önden, ters arkadan. İlk iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ters de olsa ters, düz de olsa ters olarak örüyorum. Daha sonra burada aynı şekilde bir ters bir düzüm var. Bunların da yerlerini değiştiriyorum. Düzümü düz olarak örüyorum. Tersimi ters olarak örüyorum. Buradaki kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. İlmeklerimizi değiştirdiğimiz yere kadar olan ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. Bir tane tersim kalana kadar. Evet, bir tane tersimiz kaldı. Tersle düzümüzün yerlerini değiştiriyorum. Düzümü düz, tersimi ters olarak örüyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Düzümü düz, tersimi ters olarak örüyorum. Bir düz. Burada iki tersimi örüyorum kenardaki kenar ilmeğimiz. Gördüğünüz gibi sağ tarafa doğru kaydırarak ilerliyoruz. Döndük. Arka yüzde. Arka yüzde de kaydırma işlemlerine devam ediyoruz. Bu kenardaki iki düzümü ördüm. Ördükten sonra burada gördüğünüz gibi bir düz bir ters var. Düzümü önden, tersimi arkadan alıp yerlerini değiştirip şişime takıp ilk iki ilmeğimi arka tarafta ters olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi bu ikisini ters olarak ördüm. Daha sonra tersle düzüm yerlerini değiştiriyorum. Düzümü düz, tersimi ters olarak örüyorum. Sadece bu işlemi ilk iki ilmeğimizde yapıyoruz. Ters olarak örüyoruz. Daha sonrakinin yerlerini değiştirip düzümüzü düz, tersimizi ters olarak örüyoruz. Buradaki kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar ön yüzde ilmeklerimizi değiştirdiğimiz yere kadar ters olarak örüyoruz.
İlmeklerimizi değiştirdiğimiz yere geldik. Bir tane ters bıraktık. Bir tersle bir düzün yerini değiştiriyorum. Düzümü düz, tersimi ters. Buradaki düzle tersin yerlerini değiştiriyorum. Düzümü düz, tersimi ters olarak örüyorum. Burada da değiştirme işlemi yapıyoruz. Düzü düz, tersi ters olarak örüyoruz. Burada bir düzümüz var, örüyorum. Bu kenarda da iki tersimiz ve kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar. Kenar ilmeğim ve iki düzümü örüyorum. Daha sonra ilmek değiştirmeye geçiyoruz. Düz olanla tersin yerlerini değiştirip ikisini de ters örüyorum, ilk ikisini. Daha sonrakileri yerlerini değiştirip düzü düz, tersi ters olarak örüyorum. Yerlerini değiştirdim. Düzü düz, tersi ters olarak örüyorum. Ters olanla düz yer değiştiriyorum. Düzü düz, tersi ters olarak örüyoruz. Buradaki kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Kenar ilmeğimi ördüm. İlmek değiştirdim yere kadar ters olarak örüyoruz. Buraya geldiğimizde ne yapıyorum? İlmeklerimin yerlerini değiştiriyorum sağ tarafa doğru. Düzleri önden alıyorum, tersleri arkadan. Düzümü düz, tersimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde düz ve terslerin yerlerini değiştiriyoruz. Evet, düzümden sonra iki tane tersimi örüyorum. Bir, iki. Kenar ilmeğimiz. Döndük arka yüzde. Kenar ilmeğimi ve iki tane düzümü örüyorum. Daha sonra ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Düz olanla ters olanın yerlerini değiştirdim. İlk ikisini ters olarak örüyoruz. Bu şekilde. Daha sonra diğerlerini değiştirip düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örüyoruz. Düzleri önden, tersleri arkadan alıyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi şurada bir ters, bir düz. Burada da değiştirme işlemi yapıyoruz.
Düzü düz, ters ters olarak örüyoruz. Buradaki kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Tekrar döndük. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. Buradaki iki tersimiz sabit olarak ilerleyecek. Burada da son kaydırmamızı yapıyoruz. Şu şekilde yerlerini değiştiriyorum ve hepsini değiştirdiğim ilmeklerin hepsini düz olarak örüyorum. İlmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Düz ve tersleri. İkisini de düz olarak örüyoruz. Bu şekilde ilmeklerimin yerlerini değiştirip hepsini düz olarak örüyoruz. Burada son kez kaydırma işlemi uygulamış oluyoruz sağ tarafa doğru. Buradan sonrasında gördüğünüz gibi burada da iki tane tersimi örüyorum ve kenar ilmeğimiz. Son kez sağ tarafa doğru kaydırma işlemini uyguladık. Dönüyoruz arka yüzde. Şurada ne yapmıştık? Bir tane ilmeğimiz kalana kadar arkada bir tek şu ilmeğimizi ters olarak öreceğiz. Diğerlerinin hepsini düz olarak öreceğiz. Şöyle dönüyoruz. Şu şekilde de yapabiliriz. Bu kenarda şöyle dört tane ilmeğimiz kalana kadar bunların hepsini düz olarak örüyorum. Bu şekilde hepsini düz olarak örüyoruz. Buraya geldiğimde de buradaki bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Diğerlerini düz. Ve kenar ilmeğimiz. Evet, döndük. Ön yüzdeyiz. Buradan sonra ne yapıyoruz? Sol tarafa doğru ön yüzde, arka yüzde de sağ tarafa doğru kaydırma işlemine başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimden sonra iki ters. İki tersten sonra bir düzle bir tersi şu şekilde yerlerini değiştiriyorum. İkisini de düz olarak örüyoruz. Kalan ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Bu şekilde buradaki kalan ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet. Döndük. Arka yüzde kenar ilmeğimi örüyorum. Buradaki burada da şurada kaydırma yaptığım ilmeğimi kadar, şuradaki düz ilmeğimi kadar buradaki kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Evet, kaydırma yaptığımız yere geldik şu şekilde. Bir tane düzümüz var, gördüğünüz gibi bir tane düzümüzü bıraktık. Çünkü ne yapacağız burada? İlmeklerimizin yerlerini değiştireceğiz. Şu şekilde tersimi şöyle alıyorum, düzümü bu şekilde. Tersimi sağ tarafa doğru, düzümü sol tarafa doğru alıyorum. Daha sonra tersimi ters olarak örüyorum. Düzümü düz, tersimi ters olarak örüyorum. Buradaki iki düzümü örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar ön yüze, kenar ilmeğimi örüyorum ve iki tane tersimi sabit bir şekilde örüyoruz. Ördükten sonra kaydırma işlemine devam ediyoruz. Buradaki bir düz ve bir tersin yerlerini değiştiriyorum. Düzümü sol tarafa doğru, tersimi sağ tarafa doğru alıyorum. Burada da ilk iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arka tarafta ne yapmıştık? Bu taraftan kaydırırken ilk iki ilmeğimizi ters olarak örmüştük. Arka yüzde, burada da ön yüzde ilk iki ilmeğimizi yerlerini değiştirdikten sonra ters de olsa düz de olsa iki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Devam ediyorum. Bir tersle bir düzün yerini değiştiriyorum. Tersimi ters, düzümü düz. İlk ikisini düz ördükten sonra diğer değiştirdiğimiz ilmeklerimizi tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum ve kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar arka yüzde kaydırma yaptığım yere kadar olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kaydırma yaptığım yere geldim. Bir tane düz bıraktım şu şekilde. Daha sonra tersimi şu şekilde sağ tarafa doğru, düzümü sol tarafa doğru alıyorum. Tersimi ters olarak, düzümü düz olarak örüyorum. Burada da aynı şekilde ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Tersimizi ters, düzümüzü düz olarak örüyorum. Burada bir ters ve iki düzümü örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Tekrar ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. İki tersimizi örüyoruz. İki tersimizden sonra ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyorum. Şu şekilde düzümü önden sol tarafa doğru, tersimi sağ tarafa doğru alıyorum. Ve bu iki değiştirdiğim ilmeğimi düz olarak örüyorum ikisini de. Daha sonra tersimle düzümün yerlerini değiştiriyorum. Tersimi ters, düzümü düz olarak örüyorum. Burada da aynı şekilde tersimle düzümün yerlerini değiştiriyorum. Tersimi ters, düzümü düz olarak örüyorum. Buradaki kalan ilmeklerimi de ters olarak örüyorum.
Ve kenar ilmeğimiz. Tekrar arka yüzdeyiz. İlmeklerimizi değiştirdiğimiz yere kadar olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şöyle bir tersin yanındaki bir düzümü bırakıyorum ki, çünkü ne yapıyoruz? İlmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Şu şekilde tersimi önden alıyorum, arkadan alıyorum, düzümü önden, tersimi ters, düzümü düz olarak örüyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Tersimi ters, düzümü düz olarak örüyorum. Arka yüzde sol tarafa doğru, sağ tarafa doğru ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Buradaki bir tane tersimi örüyorum. İki düz, kenar ilmeğimiz. Tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. İki tane tersimi ördükten sonra buradaki bir düz ve bir tersin yerlerini sol tarafa doğru değiştiriyorum ve ikisini de düz olarak örüyorum. Daha sonraki değiştirdiğim ilmeklerimi ne yapıyorum? Düzlerimi düz, terslerimi ters olarak örüyorum. Buradaki bu ayrıntıya dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Bu şekilde kaydırarak ilerleyen bir model. Buradaki kalan ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Arka yüzde de değiştirdiğimiz yere kadar düz olarak örüyorum. Burada bir tane düz bırakıyorum. Daha sonra yerlerini değiştiriyorum. Tersimi ters, düzümü düz olarak örüyorum. Değiştiriyorum. Tersimi ters, düzümü düz olarak örüyorum. Bu şekilde yerlerini değiştirip düzü düz, tersi ters olacak şekilde örüyoruz. İki düz ve kenar ilmeğimiz. Tekrar ön yüze geldik. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra sol tarafa doğru ne yapıyorum? Yerlerini değiştiriyorum. Ve ilk ikisini düz olarak örüyorum. Daha sonra tekrar diğer değiştirdiklerimi de tersimi ters, düzümü düz olarak örüyorum. Sol tarafa doğru yerlerini değiştirip tersimi ters, düzümü düz olarak örüyorum. Burada da aynı şekilde tersimi ters, düzümü düz olarak ördüm. Burada da değiştirme işlemi yapıyoruz.
Tersimizi ters, düzümüzü düz olarak örüyoruz. Buradaki kalan ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimizi. Döndük. Arka yüzde kenar ilmeğimi örüyorum. İki tane düzümüz ördük. Daha sonra tekrar kaydırma işlemi yapıyoruz. Son kez kaydırma işlemini yapıyoruz bu tarafa doğru, sağ tarafa doğru arka yüzde. Yerlerini değiştirip düzümü düz, tersimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde yerlerini hepsinin tek tek değiştiriyoruz. Bir ters, iki düzüm örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Evet, tekrar örgümüzün ön yüzüne geldik. Ön yüzüne geldiğimizde burada şu kenardaki ikişer ilmeklerimizi ters, diğer ilmeklerimizi şu aradaki ilmeklerimizin hepsini düz olarak örüyoruz. Kaydırma işlemimiz bittikten sonra buradaki ilmeklerimizi ne yapıyoruz? Düz olarak örüyoruz. Bu şekilde bu iki ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Arka yüzde şu ilmeğimizi ters, diğerlerini hepsini düz olarak örüyoruz. Genel ilmeğimi ördüm. İki tane düzümü ördükten sonra bir tanesini ters olarak örüyorum. Diğerlerinin hepsini bu şekilde düz olarak örüyoruz. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar modelimizi baştaki gibi uyguluyoruz. Evet. Evet, tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Ne yapıyoruz? Burada şu şekilde bir tane ilmeğimiz kalana kadar ters olarak örüyoruz. Daha sonra sağ tarafa doğru kaydırma işlemini uyguluyoruz. İlk başta sağ tarafa doğru, daha sonra sol tarafa doğru kaydırma işlemini uyguladığımız bir model gördüğünüz gibi. Umarım anlaşılır olmuştur. Modelimin ilerlemiş şekli de bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.